Evet beyler, cümleten selamun aleyküm. Ee, bugün tekrardan beraberiz. Ee, arkadaşlar şimdi hesapta üç beş karakter falan çıkardım. Yani çıkardım diyeyim, kariyerden aldım. Ee, biraz daha elmas birikti. Parayı hep harcıyordum zaten. Kası kazan harcıyorum hep. Yani ne bileyim, para o kadar şu an ihtiyacım olmuyor yani, kullanıyorum. Bunda da zaten büyük kafa verdi. Şimdi birkaç bir şey söyleyeceğim size. Ve ilk önce bana adam akıllı bir takım lazım. Yani takımımıza davet edebilirsiniz. Şurada da bunlar var. Yani ne yapalım, video önerilerin, önerilerinize yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bende şu an Clash of Clans var. Kafa Topu iki bu var. Bir de Brawl Stars var. O kadar yani, başka oyun falan ya da bu oyunlarla ilgili şeyler önerebilirsiniz. Sezonda on dokuz. Hiç kasmadım, hiç oynamadım ki. Hmm, bir mağlubiyetimiz varmış. İyi neyse. Evet beyler, dediğim gibi valla elmasla ne yapsam, kart paketi falan filan ne alsam hiç bilmiyorum. Siz dediğim gibi bana şey yapmayı unutmayın. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada bildirimi kapat ha. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim beyler. Ee, kendinize çok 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 dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.